Merhaba sevgili gençler. Bugün Tinkercad'deki e, menüleri öğreneceğiz. Öğretmenimizin bize vermiş olduğu kullanıcı adı e, ve sınıf şifremizle isterseniz oturumumuzu açalım. İster buradan sınıfımıza gidebiliriz. İstersek giriş yap ya da hemen katıl kısmından e, yeşil butonu takip ederek daha önce söylemiştik. Öğrenciler sınıfa katılabilir. Buraya sınıf kodumuzu yazıyoruz ve sınıfımıza ulaşıyoruz. Takma adımızı da yazıyoruz. Yani kullanıcı adımızı öğretmenimizin bize verdiği takma adımızı yazıyoruz ve oturumumuza ulaşıyoruz. Şimdi e, hemen yeni bir tasarım oluşturarak dersimize başlayalım. Yeni tasarım oluştur dedikten sonra bize bir çalışma düzlemi gelecek. Burada sağ üst köşede ve sol üst köşede ve sol yanda menüleri göreceksiniz. Bu menüleri kullanarak biz burada üç boyutlu nesne tasarlayacağız. Bunun için önce buraya bir tane nesne alıyorum. Şuradan küp nesnesini alıyorum. Bunun rengini bir de değiştireyim, daha güzel görünsün. Şimdi bu nesneyi sağından, solundan, üstünden, altından, her yanından, yani üç yüz altmış derece böyle çevirerek bakabilmemi sağlayan şey mouse'umun sağ tuşuna basılı tutup mouse'u hareket ettirmem sayesinde oluyor. Bir başka yöntemi ise buradaki gördüğünüz şu küp, kübe, kübü sol tuşla klikle yani tutup döndürebilirim. Aynı şeyi bununla da gerçekleştirebilirim. Veya istersen sadece üstünden görmek istiyorsam ya da böyle önünden, yanından, sağından, solundan görmek için tıklayarak da aynı işi yapabiliriz. Ama daha kullanışlısı hangisi derseniz mouse'unuzun sağ tuşuyla sağ tuşuna basılı tutarak böyle döndürebilirsiniz. <clears throat> Hemen e, altında ev simgemiz var. E, yani diyelim ki uzaklaştık, çok farklı bir şekilden bakıyoruz. Tekrar ilk görüntüsüne e, getirebilmek için şuradaki ev simgesine tıkladığımız zaman çalışma düzlemimize bakacak şekilde tekrar e, önümüze gelir. E, şu zoomlama işinde ise mouse'umuzun topuyla zoomlayabiliriz. İleri ittikçe zoomlar, geri çektikçe zoom'dan çıkar. Bunu buradaki artı eksi tuşlarıyla da yapabiliriz. Ya da bir yere e, bir yüzeyi tıkladığımızda direkt oraya zoom yapmak istiyorsak şuradaki seçili alana e, direkt zoom yapacaktır. Gördüğünüz gibi. E, tekrar zoom'dan çıkalım. Alt tarafta da perspektif görüntüsü var. Şimdi gördüğünüz şu düzgün görüntüyü perspektif açıdan da görebiliriz. Gördüğünüz gibi biraz şöyle yamuk gibi duruyor. Bu perspektif görüntüsüdür. Ben genellikle normal görüntüsünde çalışıyorum. Yukarıya baktığımız zaman kopyala tuşu, yapıştır tuşu, e, çoğalt ve tekrarla tuşu, silme tuşu, ileri geri alma tuşu. Burada ben en çok kullandığım tuş sadece kopyala ve tekrarla oluyor. Diğerlerini zaten şu kopyala ve yapıştırın bütün işini tek başına bu tuş aslında halledebiliyor. Örneğin ben parçama tıkladım, kopyala dedim, sonra yapıştır dediğimde bir tane böyle bir e, kopyasını çıkartıyor. Ama bunu iki tane tuşla yapmaya gerek yok. Parçamı işaretledim, kopyala ve çoğalt dedim. Sonra tuttum, çektim parçamı, zaten tek tuşla da halledebiliyorsunuz. Diğer zaten çöp silme tuşu. Diğerlerini de biliyorsunuz, söyledim. Evet, bizim en çok kullanacağımız ve asıl kullanacağımız menü sağ tarafta. Bu tarafta şu gördüğümüz gruplandır şu, e, menüsü, ya gruplandır butonu. Bu butonu çok kullanacağız. Grubu çöz butonu, hizala butonu ve aynalama butonu. E, bu aslında üç tanesiyle, hatta üç tanesiyle biz bütün işlerimizi yapacağız burada. Ve bunları çok kullanacağız. Özellikle grupla ve hizalamayı çok kullanacağız arkadaşlar. Hemen nasıl yapıldığını göstermek amacıyla öncelikle e, parçamızı biraz yakınlaşalım. Şunu göstermemiştim. Öncelikle onu göstereyim. Parçamızı arkadaşlar tutup sağa sola çekebilirsiniz. İleri geri yapabilirsiniz ama yukarı aşağı yapamazsınız. Bunun için buradaki siyah üçgenin üzerine gelip onu tutmanız lazım. Ve yukarı aşağı ancak bu şekilde yapılabilir. Sonra bu parçayı e, boyutlandırmak istiyorsak eğer buradaki e, beyaz kareler ve siyah kareleri görüyorsunuz. Beyaz karelerden tutarsanız e, serbest bir şekilde boyutlandırabilirsiniz. Ama siyah karelerden tutarsanız sadece olduğu yönde büyütür, küçültür. Şurada da gördüğünüz gibi ya da şu siyah kareyi tutayım. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bu da anlaşıldığına göre e, parçamızı arkadaşlar nasıl gruplandırıyoruz, nasıl grubu çözüyoruz, nasıl kesiyoruz, nasıl aynalıyoruz, nasıl hizalıyoruz bundan bahsedelim. Burada bir tane e, nesnemiz var. Bir başka nesne daha alıp gelelim. Bu nesnemi de birazcık büyüteyim. Şöyle. Şimdi bu iki nesneyi arkadaşlar şöyle birleştirdim. Gördüğünüz gibi daha birleşmedi tabi. Yapıştırdım birbirine. Şöyle baktım, birazcık daha şöyle olsun istiyorum. Evet. Bu iki nesneyi birbirine yapıştırdıktan sonra ikisini birden seçip bakın gruplandır menüsü aktif oldu. Gruplandır dersem iki parça birbirine birleşir. Artık tek bir parça haline gelir. Bu arada iki parça farklı renklerdeyse ve gruplandır dediyseniz ilk parçanın rengine dönüşüyor. Ee, <clears throat> bunun da isterseniz farklı renk gruplandırdıktan sonra ilk baştaki gibi renkleri farklı olsun istiyorsanız parçayı gruplandırdıktan sonra renk kısmına tıklarsınız. Burada çoklu renk var. Çoklu rengi seçtiğinizde artık parçanız tek bir parça fakat ilk başlardaki e, rengine döner.
Şimdi parçamız artık gruplandırılmış tek bir parça. Bunu e, ayırmak istiyoruz. Diyelim ki yanlış yaptık. Hemen parçamıza tıklayıp grubu çöz dediğimizde grubu çözecektir. Gördüğünüz gibi grubumuz çözüldü ve ayrıldı. Şimdi e, arkadaşlar bir de asıl çok kullandığımız bir şey daha var. Bu birleştirmeydi. Bir de kesme işlemini göstereyim. Şimdi bizim bir parçamız var. Şu parçayı bir şimdilik sileyim. Bu parçalar arkadaşlar katı parçalar. Bakın gördüğünüz bunların hepsi katı parçalar. Bu parçaların e, bir de delik halleri var. Yani şuradaki gördüğünüz gibi delik halleri var. Bu da nasıl elde ediyoruz? Mesela şu parçamızın üzerine geldiğimiz zaman şu an katı seçili. Delik haline dönüştürebiliriz. Bu delik hali, bu delik haliyle bir katı parçayı birleştirdiğiniz zaman delik parçası katı parçanın olduğu kısmı kesip alacaktır. Ee, biz bu şekilde oyma ve kesme işlemlerimizi yapıyoruz. Mesela bunları e, şöyle gösterebiliriz. Bunu sileyim. Buradan bunu da alabiliriz. Bakın arkadaşlar, buradaki direkt hazır delik parçasını da alabilirim. Katı silindiri alıp bu silindiri seçiliyken delik haline de dönüştürebilirim. Fark etmiyor. Hangisini isterseniz, yani hangi parçanın delik hali lazımsa e, alıp onun parça seçiliyken katı hali ya da işte delik halini seçerek kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu parçayı büyütüyorum ve bu kısmını kesmek istiyorum. Bunun, bununla da şuradan şöyle bir kısmını kesmek istiyorum. Diyelim ki. Şimdi bu iki kesme parçamı ayarladıktan sonra katı parçam üzerinde bunların hepsini birlikte seçiyorum ve sadece gruplandır diyorum. Gruplandır dediğimde gördüğünüz gibi parçayı istediğim gibi kesti. Yani gruplandır menüsü, buradan bunu çıkarmamız gerekiyor. Gruplandır menüsü, bir geri alayım bir daha göstermek için. Gruplandır menüsü parçalar işaretlediğimde çıkacaktır. Gruplandır menüsü hem birleştirmeye hem kesmeye yarıyor. Tekrar gruplandırıyorum. Evet, kesti. Şimdi bir başka parçayla da birleştirelim istiyorum. Bunu şöyle yapalım ya da şu parçayla olsun. Parçamı yukarı kaldırıyorum ve bununla da işte diyelim bunu birleştireceğim. Ne yapacaktık? Parçaları ikisini birden işaretledik ve e, gruplandır dedik. Gruplandır dediğimizde gördüğünüz gibi parça artık birleşti. Kesme birleştirme işlemi bu şekilde yapılıyor. Diyelim ki bir tane birleştirme işlemi daha yapalım arkadaşlar katı halleriyle ilgili. İşte e, bunu büyüteyim. Yani şöyle bir şey olsun. Bundan bir tane de bu tarafa koymak istiyorum. Ne yapacağım hemen arkadaşlar? Kopyala ve çoğalt diyeceğim. E, Klavyemin ok tuşlarıyla hemen çekebilirim. Diğer tarafa illa mouse'la çekmeme gerek yok. Sonra hepsi, hepsini işaretleyip bunları gruplandır dediğimde bunlar da birleşecektir. Bütün parçalarımı farklı renklerde görmek istediğim için çoklu rengi seçtim. Şimdi bakın tek bir parça. Sonra dedim ki aa, ben buraya e, şunu fazladan ekledim. Bunu çıkarmak istiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Grubu çözmem lazım. Çünkü şu anda tek bir parça. Grubu çözmek için parçamı işaretliyorum ve grubu çöz butonuna basıyorum. Bastığımda bakın artık grup ayrılıyor. Ve bakın şurada bir daha grubu çözebilirim. Çünkü burada da iki tane parçayı birleştirmiştim. Grubu çöz dedim. Bu parçaları da birbirinden ayırdım artık. Demek ki grubu çözme ve birleştirme, kesme işlemi bu şekilde yapılıyormuş. Bunları öğrendiğimizi düşünüyorum. Şu iki parçayı şimdi siliyorum. Geçelim üçüncü menümüz olan hizalama menüsüne. Hizalama menüsünde de arkadaşlar mesela diyelim ki ben bu yuvarlak küreyi buradaki silindirin tepesine koymak istiyorum. Ama tam böyle ortasında olsun istiyorum. Bunu yapmak için de iki parçayı işaretleyip hizalama e, butonuna bastığımda bize böyle hizalama e, ayarları geliyor. Şu gördüğünüz aynı düzleme alabiliriz. Mesela şuna tıklarsam diyor ki bana bu aynı düzleme alırım, aynı hizaya alırım diyor. Bakın zaten üzerine geldiğiniz anda iki parçanın da gölgesinin nereye geleceğini göstererek buraya tıklarsam işte bak ben bu iki parçayı buraya getiririm diyor bize. Öncelikle ikisini de aynı hizaya alıyorum. Ve ben bunu yukarısında hizalamak istiyorsam şöyle zaten bakın ne yapacağını gösteriyor. Tepesine alıyorum. Şuradaki şu hizaya aldım ikisini de. Ortada yaparsam ne olurmuş? İkisini de ortaya getirip tam ortasına yerleştiririm diyor. Tamam, ben de zaten bunu istiyorum. Ee, tam ortaladıktan sonra zaten parçam içinde kaldı. Şimdi boşluğa tıklayıp orta, içindeki parçayı ya da dışındaki parçayı seçip sadece ne yapmam lazım? Olduğu yerde yukarıya alabilmem lazım. İşte gördüğünüz gibi yukarı aldığımda tam parçamın şöyle biraz da isterseniz içine getirelim. Tam ortasına yerleştirdiğini göreceksiniz. Bu şekilde hizalama yapabiliriz. Bir başka hizalama yöntemi daha ya da hizalama yöntemine başka bir örnek daha gösterelim. İşte bir tane küpümüz var. Küpümüzün boyutlarını şöyle değiştirdik. Küpümüzün tam ee, şu içine ne yapalım? Birer tane çubuk silindir yerleştirelim. Sonra ondan da keselim. Ama kesme işlemini yapmadan önce bunun boyutlarını istersek demiştik ki buralardan böyle çekerek yapabiliriz. Ama bir de şu yöntem var. Tıkladığımızda burada bakın rakamlar çıkıyor. Yani boyutları çıkıyor. Ben bunları işte yazarak da bunları tekrar boyutlandırabilirim. Gördüğünüz gibi yazdım ve boyutlandırdım. Kaça kaç olmuş? ona on olmuş boyutumuz. Hatta daha da düşürelim. beş olsun. Bu da beş olsun. beşe beş olsun. Şimdi bu beşe beşi e, yaptığımız Ee, <clears throat> silindirimizi delik haline dönüştürelim ve şuraya alalım. Sonra ben bunlardan birkaç tane örnek çıkartayım. İşte diyelim bir tane daha örnek çıkartalım. Bunların hepsini buranın üzerinde hizalamak istiyorum. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Öncelikle şunları seçiyoruz. Ve e, üçünü seçtiğim ve bunları hizalamak istiyorum. E, hizala diyorum. Ve bunları buranın üzerinde hizalamak için tam ortaya getiriyorum. Bakın hepsi aynı hizaya geliyor. Hatta isterseniz bozup tekrar yapayım. Biri şuralarda olsun, biri şuralarda olsun. Ve ben bunları tek tek seçmek zorunda kalırsam, hani hepsini birden mesela şöyle seçtiğim zaman aşağıdaki kırmızı kutuyu da seçiyor. Ben onu seçsin istemiyorum. O zaman bir tane e, seçmek istediğim parçaya tıklarım. Shift tuşuna basılıyken diğer parçalarımı da ayrı ayrı seçebilirim. Şimdi tekrar hizala diyorum ve bunları ben ne yapmak istiyordum? Hepsini aynı hizaya almak istiyordum. Bakın şöyle aynı hizaya almak istiyorum. Aynı hizaya aldım. Hepsi aynı hizada artık. Sonra ben bunları e, klavyemin tuşlarıyla istediğim noktalara aynı hizada kalmak şartıyla taşıyabilirim. Bu şekilde hizalamalar yapabiliriz arkadaşlar. Hizalama bu şekilde. Biraz daha aşağı batıralım mesela bunları şimdi. Diyelim ki ben bunları böyle birleştirmek istiyorum. Yani buralardan delik açmak istiyorum. Birleştir dedim. Gördüğünüz gibi deliklerini açtım. Evet, şimdi e, son menümüz aynalama menüsü. Aynalama, aynalama menüsünü de daha aslında daha ileriki derslerde göstermek istiyorum ama yani e, diyelim ki burada bir adet e, pencere olsun, bu bir ev olsaydı, mesela şurada bir pencere olsaydı, penceremizi kopyalayıp diğer tarafta da bir pencere olduğunu düşünelim. Buraya getirdiğimizde bir de onu geri döndürmemiz gerekecekti. Döndürmek yerine aynala dediğim zaman tam tersine çevirip diğer tarafa ve diğer taraftaki pencereye yerleştirebiliriz. Mesela böyle bir örnek olabilir. İleriki zamanlarda ev yaptığımız zaman e, bunu daha net göstereceğim. Ama e, ya da şöyle basit bir şekilde gösterecek olursak, örneğin şu parçayı aldık geldik. Bunun da rengini sarıya çevirelim ki daha net gözüksün. Şimdi bu parçamızı bakın gördüğünüz gibi şu anda şu şekilde duruyor. Bunu tam tersine çevirmek istediğimiz zaman aynalı dersek bakın ne tarafa çevirmek istediğimizi soruyor. Mesela böyle yaparsak bu şekilde dönüşür. Ya da işte tersine çevirebiliriz. Ee, tekrar aynı halinde döndüreyim. Bunu mesela şu şekilde döndür dediğimizde döndürüyor. Aynalama dedi yani görüntüsünü tam tersine çevirme olayıdır aslında. Parçamızı istediğimiz şekilde, şekilde e, pardon istediğimiz yönde döndürülmesini sağlar bu menüde. Biz en çok e, gruplandır ve hizalama menüsünü çok kullanacağız. Bunlara çok daha fazla dikkat edelim arkadaşlar.
Şimdi basit bir örnek yapalım. Bir tane kutu yapalım. Bir e, kübü aldık. Bunun rengini hemen e, sarıya çevireyim. Hatta bundan önce şunu da göstereyim. Parçanızı aldığınız zaman burada parçayla ilgili değişik küçük ayarlar da çıkıyor. Bu ayarları da oynadığınız zaman ne, ne gibi değişiklikler yaptığını görürseniz e, daha iyi olur. İleride işinize yarayacak. Mesela şuradan bir tane e, silindir alalım. Silindirimizi şöyle büyüttüğümüz zaman daha net göreceksiniz. Bakın buraları daha pürüzlü bir şekilde. Burada taraflar var mesela. Tarafları açtığımız zaman daha pürüzsüz hale geliyor. İşte bevel verdiğimiz zaman buralardan pah kırıyor. E, altından da aynı şekilde yapıyor mesela, göreceksiniz. E, segmentlerini verdiğim zaman işte o pahları e, daha yuvarlak hale, daha e, hale getiriyor vesaire. Bu gibi ayarları var. Bunları e, bir sonraki dersimizde bardak yapımında daha net göstereceğim zaten. Şimdi kutu aldık bir tane. Kutumuzu istediğimiz büyüklüğe getirdik. Diyelim ki kutumuzu işte e, altmışa altmış yaptık. Şu yüksekliğini de bunu da altmış yapalım. Şimdi ben bunun içini kesip bir kutu haline dönüştürmek istiyorsam arkadaşlar şurada e, kopyalama menüsünü öğrenmiştik. Hemen ben e, kopyalama menüsünden önce içini kesmek istiyorsak genellikle öğrenciler şunu yapıyor. Burada hazır zaten bir tane delik parçası var. Bunu alıyor. Tekrar bunu büyütmeye çalışıyor. Ondan sonra bunu içine getirmeye çalışıyor vesaire. Buna gerek yok. Daha basit yöntemi hazırlamış olduğumuz e, küpümüzün hemen bir kopyasını çıkartıp kenara alacaksınız ve bunu delik parçasına dönüştüreceksiniz. Zaten hazır. altmış altmıştı. Biraz daha küçük, sadece boyutlarıyla oynayacaksınız. altmış altmış değil de işte kaça kaç olsun? elli beşe elli beş olsun. elli beşe elli beş olsun. Biraz da yükseltelim yukarıya. Niye? Çünkü altını kesmesini istiyoruz. Şimdi biz bunu tutup içine attığımızda bir kutu elde edebiliriz. Yalnız bunu tam ortasına getirebilmek için ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen hizalama menüsünü kullanacağız. Her ikisini de işaretliyoruz. Hizala diyoruz. Ve bunu öncelikle aynı düzleme alıyoruz. Bakın şuna şunu almam lazım. Çünkü oradan görüyorum. Şu çizginin üzerine almam gerekiyor. O yüzden aynı hizaya aldım. Sonra ortada birleştir dedim. Bakın tam ortasına getirecek, yerleştirecektir. Sonra altını kessin istemiyorum değil mi? Altını kesecek gibi duruyor gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Bu boşluğa tıklayıp öncelikle şu kesme delik parçamızı tutup birazcık yukarı çekiyoruz ki altını kessin istemiyoruz. Biraz yukarı çektik. Artık altını kesmeyecektir gördüğünüz gibi. Sonra her iki parçayı işaretleyip gruplandır dediğimizde bir kutu elde ediyoruz. İlerleyen zamanlarda böyle kutulardan işte e, evlerimizi, katlarımızı, odalarımızı vesaireleri yapacağız. Daha basit olacak bunlar tabii ki böyle yaparak. E, kutumuzu da birazcık şöyle küçültebiliriz. Örnek veriyorum. Sonra e, çocuklar bu burada yaptığımız bütün tasarımlarımızı eğer evimizde üç boyutlu e, yazıcımız varsa onlarda da onlardan baskı dahi alabiliyoruz. Bunun da nasıl yapıldığını ilerleyen derslerimizde göstereceğiz inşallah. Sonra yaptık, bu işimiz bittikten sonra her zaman bir ev simgesine tıklayalım ki e, kaydettiğimiz zaman biraz daha güzel görünsün. Sonra şuraya e, yaptığımız çalışmamızın adını yazıyoruz. İşte kutu yazdık. Sonra Tinkercad yazısına tıkladığımızda çalışmanız kaydediliyor diyor ve artık e, yaptığımız çalışma kaydediliyor. Gördüğünüz gibi çalışmamız bitti. Bir sonraki dersimizde e, biraz daha zor bir çalışma olan bardak yapımına başlayacağız. Bardak yapımında bir sonraki dersimizde e, olduğu için, üçüncü dersimiz olduğu için e, o videolarıma da bakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.